<laughs> Çok özledim seni.
Ben de çok özledim. Toplantıdan önce bir göreyim dedim.
İyi yaptın.
Her şey çok iyi gözüküyor.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Ceyda, hisselerimizin piyasa değeri ne durumda?
Ya neden sordun? Yoksa... Yoksa hisseleri geri mi alacaksın?
Bu konuda bir rapor hazırlayabilir misin? Ona göre bakarız.
Tabii, hemen hazırlarım, merak etme.
Çok iyi olur. İzninle ben toplantı öncesi bir kafamı toplayayım. <laughs> Yolculuk falan hala kendime gelemedim.
Hı hı. Tamam, keyfine bak. Toplantıda görüşürüz.
<laughs> Tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi. İyiyim. Sen? Sen nasılsın?
İyi olacağım. Seninle konuşunca.
Konuşmak mı?
Sence de konuşmamız gerekmiyor mu Filiz?
Ömer,
Hı.
istediğin liste hazır.
Yönetim kurulu listesi mi?
Hı hı. Başkan adayımız sensin. Ama biliyorsun, hisselerin çoğu Yılmaz'da. Bu yılki listenin onaylanması için
Biliyorum. Onun da onaylaması lazım. Eğer terslik çıkarırsa,
olumsuz bakma hemen. Zaten yıllardır şirketle ilgisi yok. Hem hisse sahibi olman aday olman için yeterli. Buna itiraz edemez.
eğer karşı çıkarsa, diğerlerini etkilemeye çalışırsa ben kozlarımı paylaşmaya hazırım.
Nasıl davranacağını birazdan göreceğiz. Toplantı başlamak üzere.
Tamam. Filiz nerede kaldı?
Geldi geldi odasında.
Odasında mı?
Hı hı.
Tamam, senin ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Bilirsin ben duygularımı kolay kolay dile dökemem Filiz. Yani ben...
Demek istediğim sadece çok özledim. Özlem dayanılmaz olunca gömdüm onu. Ta diplerde bir yere. Ama, ama hiç faydası olmadı Filiz. Yani geleceğini duyunca, sonra seni görünce bir şey söylemeyecek misin?
Toplantı. Toplantı başlamak üzere.
Aklındaki tek şey toplantı mı? Filiz, yüzüme bak lütfen. Duymak istiyorum lütfen. İstanbul'a gelmenin başka bir nedeni var mı? Ha?
Yılmaz. Ben...
Bunları bilmek benim için çok önemli, biliyorsun değil mi?
Ben... Buraya geldim.
Evet.
Geldim. Çünkü...
Bu konuyu da hallettiğimize göre yeni yönetim kurulu için oylamaya geçebiliriz. Yönetim kurulu listesini okuyorum. Yönetim kurulu üyeleri Mahmut Kıraner, Selma Tezin, Hakan Tuncer, Ceyda Soyluer, Hakan Şahin, Ceyda Sağlam, Filiz Tekiner ve Yılmaz Akın.
Yönetim Kurulu Başkanı ve Murahhas Üye Ömer Tekiner. Dilerseniz oylamaya geçelim.
Bir dakika, bir dakika. Ömer Tekiner mi?
Evet. Yönetim Kurulu Başkanı ve...
Bu listeyi onaylamam mümkün değil.
Ne demek bu?
Geçmişte şirketi ne sıkıntılara soktuğunu unutmadık.
Bırak şimdi geçmişi. Sen asıl niyetini onu söyle.
Neymiş esas niyetim?
Yönetim kurulu başkanı olmak olmasın.
Ömer, sakin olalım.
Kavga etmeden de bir çözüme ulaşabiliriz.
Tekiner Holding her zaman bir aile şirketi olmuştur. Ve öyle de olacaktır. Tekiner soyadı taşımayan birinin şirketi yönetmesine asla izin vermeyeceğim.
Başkan olmak istediğimi nereden çıkardın?
Listeye karşı çıkan sen değil misin?
Ömer, istersen biraz ara verelim.
Niyetim işleri zorlaştırmak değil. Kurul başkanının bir Tekiner olmasını istiyorsan buna itirazım yok.
Bir yanlış anlaşılma oldu galiba. İtirazım yok diyor. Değil mi?
Eğer başkan bir Tekiner olacaksa benim başka bir adayım var. Filiz Tekiner.
Ne? Ben mi?
Neden olmasın? Şirketin bu noktaya gelmesinde çok emeği var. Sizce de bu görevi hak etmiyor mu?
Neden olmasın? Sen ne dersin Filiz?
Sen ciddi misin?
Başkan olmak gibi bir hırsım yok. Bence başkanlık için en uygun aday Filiz Tekiner.
Bence de.
Teşekkür ederim. Böyle birdenbire teşekkür ederim.
Bir ara verelim isterseniz. Listenin yeniden düzenlenmesi için.
Tabii ki. Tebrik ederim Filiz Hanım.
Tebrik ederim Sayın Başkan.
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
Toplantı henüz bitmedi. Tebrikleri sonra kabul edersin.
Filiz'in Ömer'den daha iyi başkan olacağı
Tebrik ederim Filiz Hanım.
Teşekkür ederim.
kesin.
Tebrikler. Yasal prosedür için birkaç görüşme yapmamız gerek.
Şimdi mi?
Yo. Ben sizi haberdar ederim.
Ya hani şu adamın adı neydi ya, gözlüklü olan?
Ha, Filippo mu?
Ha, Filippo.
Bir hikayesini daha anlatmıştın sen onun.
Hı hı.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tebrik ederim.
Yılmaz.
Teşekkür ederim. Yani beni başkan olarak önerdiğin için.
Ben teşekkür ederim. Yani teklifimi reddetmediğin için. Filiz, toplantıdan önce konuşuyorduk ya.
Kutlarız Filiz Hanım.
Yani konuşabileceğimiz bir yerlere gitsek. Sen ve ben.
Şimdi mi?
Şey, bir planın yoksa tabii.
Planım mı? Aslında...
Filiz,
Ömer?
hatırlatmama gerek var mı? Hani eve gidecektik.
Evet.
Ne bekliyoruz o zaman? Bu olayı da sorunsuz biçimde atlattık.
Hı hı.
Bu arada seçilmenize çok memnun oldum başkanım.
Sağ ol.
Yılmaz pervane gibi etrafında dolanırken kolay değil ama. Her şey geçmişte kaldı. Tarih oldu değil mi Filiz? Annem nasıl şaşıracak kim bilir. Filiz Tekiner, Yönetim Kurulu Başkanımız.
Hemen eve gitmek istemiyorum.
İstemiyor musun? Nereye gidelim?
Babamı ziyaret etmek istiyorum.
Haklısın. Bunu ben de istiyorum.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.